Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz.
2, 3.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz. Şimdi oyuna gidiyoruz. Ve bu oyun bir tasarımcının en muhteşem oyun. Grafikler var. Ve oyunun amacındaki karakterleri hazırlayıp adamlarını öldürmektir. Gol yersen adamlar gidiyor. Ama boşuna puan vermezsin onlara. Ama kendimi iyi ama kaybedersen puanın düşer. Bu da eksi demek oluyor. Ama gol atarsan adamın sayfası. Ama ölersen tekrar doğru taktın oyunda. İşte böyle. Bazı grafikler var da. Ama biz grafiklerin duvarları kırmak da var ya. Duvarları da kırıp kazanabilir, duvarları da kırabilirsin. Düşmanlarının özel güçlerini kullanarak yenebilirsin. Sadece özel düşmanları öldürürseniz onlarla size dost olmaz. Ama bu oyun güzel. Az sonra Minecraft'ın videosu çekeceğiz. Bakın şu anda kayıttayız. Şu anda oyunun baş yerindeyiz. Bekliyoruz.
Buraya dokunma, tamam mı?
Ve sayın arkadaşlar.
Sayın arkadaşlar diye gagayı ben yerim.
Ondan sonra harita değiştiriyoruz. Elmas kapmaçaya geçiyoruz. Ve ben çok susadım. Su getireyim buna. Karakterim El Primo. Yakından vurmayı seçer. Herkesin üstüne El Primo diye atlar. Karakterin bu kadar özelliği var. Ve hemen iler.
Arkadaşlar bu oyun çok güzel. Elmas kapıyorsun bu buttan falan öldürebilirsin. Ya da kendi istediğin gibi çok iyi oynayamazsın. Ama oyunun en iyisi ben oynuyorum. Ama kendini sevdirme. Sen onlara dost ol. Ve adamlardan elmas saymak çok komik. Baksana elmas. <laughs> Elmas kapıyorsun. Tüm elmas 10 tane elmas kapıyorsun ve 15 dakika beklemen gerek. O 15 dakika bekleyemezsen ölürsen kaybı ve kazanamıyorsun. Onlar kazanır. Ve kupalar kupalar verir sana oyun kazanırsan. Bunun çok kupam var. Bakın. 180 tane kupam var. Ve bu kadar karakterim var. 4 tane karakterim var. Bunu seçiyorum. Tek kişilik oynayacağım. Normalde bu oyunu arkadaşlarıyla da bağlanıp oynayabilirsin. Ben arkadaşlarımla oynayacağım. Pardon, başkasıyla. Arkadaşlarla oynanmıyor bu oyun. Bakın biz bu kişiyiz. Bunlar da düşmanımız. Arkadaşlar bağlanıp oynanabiliyor. Ama bunu çok az kişi biliyor. Ama ben de biliyorum. Aa, ben biliyor benim. He. Ve amacımız küçük olmak. Pa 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 pa. Ha. Arkadaşlar bir gün çok zor bir gün geçti. Bana iki tane takka da alamadık. İşte takka açıyoruz, dönüyoruz, alaka, şekiller, haberler, dönüş gidip. Bu oyunu kazanıyorum. Burada. Ve para kazandım 200 TL. Ve ödülümü alıyorum. Ödülüm bir TL kartın 60 tane altın. Şimdi bu ödülü getirdim.
Hadi oyun. Arkadaşlar oyuna devam ediyoruz. Bu ablam oyun bütün.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Benim sordum. Arkadaşlar bugün ikinci turdayız. Şimdi ne diye bir karakteri seçiyoruz. Ve arkadaşlar bu oyun çok ben bilemiyorum. Böyle fikri çok kötü. Ben bilemiyorum. Ya gülemezsen ki.
3.
Merhaba arkadaşlar. Bugün oyun oynuyoruz. Arkadaşlar sesi şaka yaptım, oyunu seviyorum. Hadi ben Minecraft oynamak istiyorum. Sizi seviyorum arkadaşlar. Abone açıp yapmayı unutmayın. Bay bay.